Merhabalar, ben Mehmet Akif İşler. Kahramanmaraşlıyım, 93 doğumluyum. İşler Yayın Grubu'nun Antep temsilcisiyim. Ortalama 8 senedir Antep'te 5 tane iş yeriyle burada yürütmeye çalışıyoruz.
İşler Kitapevi'nde hangi öğrencilere yönelik kitaplar bulunmakta?
İşler Yayın Grubu 93 senesinde kuruldu. Ankara merkezli bir firma. Kurucumuz Mehmet İşler, kardeşi Halil İşler. Biraz aile şirketi formatındayız. Yayın grubumuz şu an 40 tane yayından oluşuyor. Her öğrenciye hitap etmeye çalışıyoruz. A'dan Z'ye ağırlıklı lise, TYT, AYT, 9, 10, 11, 6, 7, 8 olarak öğrencilere hedeflerimiz genelde lise ağırlıklı ama ortaokulda da bir noktaya gelmeye çalışıyoruz. Yayın grubumuzda 2600'e yakın öğretmen çalışıyor şu an. Türkiye'nin her tarafında öğretmenlerimiz yazar olarak, editör olarak şirketimize hizmet vermekte. Ortalama 1500-2000 bandında ürün kalemimiz bulunmakta. Ürünlerin çeşitliliği kitle olarak neye ihtiyaç varsa o gruba hitap eden ürünler çıkarmaya çalışıyoruz. Yayın grubumuzdaki hocalar sürekli değişebiliyor. Ürünün hassasiyeti ve içeriği çok özel hazırlanmış ürünlerden oluşuyor. Özellikle öğrencilerin dönütleri dikkate alınarak ürünlerimiz revize ediliyor. Her sene ürünlerimizin içeriğindeki yeni nesil sorular, öğrencilerin isteği, öğretmenlerin dönütü onlara göre elden geçiriliyor. Bu işi yapmaktan zevk alıyoruz. Bizim şirkette farklı yanımız diğer firmalara göre tüm arkadaşlarımızın, çalışan personellerimizin eğitim koçluğu sertifikası var. Aylık toplantılarla eğitimlerimiz var. Kitap içeriği hakkında en ince ayrıntıya kadar bilgi edinmeye çalışıyoruz. Öğretmenlerle iç içeyiz, yazarlarla iç içeyiz, koordinatörlerle iç içeyiz. Biz istediğimiz zaman yazarlara telefon ucunda ulaşabiliyoruz. Öğretmenlerin herhangi bir eleştirisi ya da bir sıkıntısı olduğunda doğrudan öğretmenle iletişim kurdurabiliyoruz. Bu öğretmenlerin hoşuna gidiyor, öğrencilerin de hoşuna gidiyor. Onun dışında alınan kitaplardan herhangi bir eleştiri ya da yanlış bir hata olduğunda ürünlerde iade garantisi veriyoruz. Bu ürünlerimize olan gösterdiğimiz değeri ortaya çıkartıyor. Yani o noktadaki özgüvenimizi ortaya çıkartıyor. Ürünlerimize çok güveniyoruz. İşler Yayın Grubu olarak biz bu olayı para odaklı değil, hizmet odaklı, eğitim odaklı yapmaya çalışıyoruz. Ortalama Türkiye'nin 500 noktasında hizmet ediyoruz ve şu an Türkiye'de bir numarayız diyebiliriz. Eğitim noktasına yön veren bir firmayız diyebiliriz. İnşallah bundan sonra da yeni çıkacak ürünlerimizle buradaki vizyonumuzu, misyonumuzu genişletip daha büyük kitlelere hitap etmek istiyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Sınava girecek öğrencilere neler söylemek istersiniz bu süreçte?
Yani İşler Yayın Grubu olarak, İşler Kitap Evleri olarak sınava girecek öğrencilerin kapısı her türlü işlerden geçmek zorunda ki o sınavda bir başarı elde etsinler. Yayın çeşitliliğimizden bahsetmiştim. O yayın çeşitliliğinin içinde illa gerek duydukları soru tipleri vesaire tüm kitleye hitap ediyoruz. Kolaydan zora tüm öğrenciler İşler Kitap Evi'ndeki personellere, çalışan arkadaşlarımıza, iş ortaklarımıza rahatlıkla güvenerek kitap tavsiyesi alabilir. Çözüp beğenmezse de iade edebilir ki bu garantiyi vermemiz bile çok bir şey değiştirmiyor. İade ürünümüz de o noktada yok diyebilirim. Ürünümüzün her zaman arkasındayız. Firmamızın her zaman arkasındayız. Dediğim gibi tekrarlıyorum, işimizi severek yapıyoruz.
Hocam peki duyduğunuz, size iletilen başarılardan bahseder misiniz?
Yani biz Gaziantep'te ikamet ediyoruz. Burada bu işi yürütmeye çalışıyoruz. Muhammed Eren arkadaşımız Türkiye 11.si oldu. O da bizim müşterimizdir. Kendisi kurum olarak da çalıştığı, eğitim gördüğü kurs olarak da okul olarak da bizim yayınlarımızla hazırlandı. Başarısı tesadüf değildi. Çalışarak kazandı bunu ve bizim yayınların desteğini alarak kazandı. Yolu bahtı açık olsun. İnşallah önümüzdeki sene daha büyük başarılarla Antep olarak rekabetimizi sürdürürüz. İşler Yayın Grubu olarak, İşler Kitap Evleri olarak Türkiye'nin her noktasında sınava çalışarak emek veren arkadaşlarımıza, bu arkadaşlarımıza destek veren öğretmenlerimize, müşterilerimize, müşterilerimiz olmayan, müşterilerimiz olacak diğer arkadaşlara, herkese canı gönülden başarılar diliyorum. Şimdiden yollar açık olsun.